Kayıt başladı mı? Evet. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Rüzgar. Bugün hesabımı tanıtacağım size. Şöyle sekiz yüz otuz kupa şeyim var. Bütün şeri kostümleri var. O on bin satmış hariç. Sahil Mortis'te var. Mortis'im de on bir. Edgar'ım var. Hiper şarjı falan açık. Dynamike var burada. Surge'um var. Leon var. Bull var. Bull'un sezonunu açmıştım ben. Bir ara Royal Pass'ta. El Primo var. Kostümlü olanları göstereceğim. Bu var. Haydut Kolturak Rak Yıldızı. Benim var. Taran'ım var. Şöyle. Karlın olacaktı. O zaman. Bol'un var. Bu. Aslında bu. Bu nerede? Bu, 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 bu. Ha. Lola'nın var. Lola'nın sezonunu açtıydım. Asilola. Brock var. Bibi'nin var iki tane. Emzin yok. Max'in vardı. Evet. Turbo Max. Frank'in yok. Barley'im var. Kırmızısı var. Altın. Bazım var. Jack'in yok. Piper'ım yok. Nita'nın daha bugün çıkarttıydım. Terbiyesinden. Cin'in yok. Jesse'nin olacaktı. Evet. Penny'nin yok. Stu'nun yok. Yok. Tikim var mıydı lan? Yok. Rob'un yok. Onların yok. Yok. Green olacaktı, evet. Kaçak Grey. Bir de Evelyn olacaktı bu. Başka neyim var? Gus'um var. Başka da yok. Kanka ben çıkıyorum. Maalesef ki böyle hesabımı tanıttım. Daha ne tanıtayım? Kulübümü göstereyim. Liderlik tablosu, yerel T R kulüpler. yüz yirmi üçüncü sırada kulübüm.
Burada. Bu arada bu şeyde olacaktı herhalde. Baksanıza. Bütün savaşçılar var. Sadece o yeni gelen şey hariç. Bu arada bütün hepsi full. Şöyle göstereyim. Bütün hepsi full yani. Full artı full. Daha ne göstereyim ya? Ne yapayım? Bir maç atayım. Neyle atayım? Abi. Bir beşe beş değildi. Bir savaş topu. Bu arada arkada ağırlık kaldırıyorum. Çok güçlüyüm. Ho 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 ho. İyi lan, şey gelmiyor Master. İyi. Normalde hep Master geliyor. Ya yürü git. Pas ver, pas ver, önüm bomboş. Sal topu. Bye bye. Bir bir bye bye. Basit ilk gol. Bu arada arkadaş gol atacaktı. Engelledim. Ve bizi ulti açtı. Ulti demişim, hiper şarj. Benim de hiper şarjım var. Gözlerine. Bu arada buradan Almir arkadaşıma selamlar. Abi şuradan bir hiper şarjlı ulti gömecektim ya. Güzel gol attı. Nam gol attı. Şöyle altı yedi aldık. Oğlum şunu yirmi yedi yapak mı lan? Yok ya. Çıktım ben. Ne atayım? Dynamike atayım. Almir'in en sevdiği oyuncu Dynamike. Bu arada her an ekran kaydı bitebilir. Kusura bakmayın onun için. Şu an bilmiyorum sesim nasıl geliyor. Vallahi elimden geldiğince böyle mikrofonu kapatmamaya çalışıyorum.
Gözlerine hoş. Ben yanıyorum. Ruhum ruhuna bağlı ruhum bu belaya ben mecbur. Beni öldürmek her baba yiğitin harcı değildir ha. Basitti. Kaliye yedi yüz yetmiş yedi beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Dabıdı vattırı bittattı. Adam aksesuar boşa gitti ya. Aksesuar bitti. Ruhum ruhuna bağlı ruh. Tamam Edgar'ı aldım ben. O belayı aldım. Lol yürü git ya. Yürü git lol oyna. Abi Edgar'ı töv. Edgar'ı alın ya benden. Abi ben forvetim bak. Ben golcüyüm. Ananı elim ultiyi çarptı. Elimde ultiyi çarptı. Bakın adam şimdi gole bak.
Edgar önümü kapatma, video çekiyorum. Nartulas Edgar.
Tamam güzel güzel. Kudurmayın köpekler. Ya abi pusma. Aa kudur kudur. Kudur. Bak bir de seviniyor. Agam şu Dynamite'ı bir yirmi bir yapak, ondan sonra gideriz. Ya Nita ne olur git, ne olur git ya. Senin kadar daha iyi oyuncuların gelecek şimdi. Ne olur git, yürü git yürü git yürü git he. Bu arada şu on elması da almak istiyorum. Nasıl olsa abi olacak on elmas. Beleş. Beloş. Money bizde, şöhret bizde. Church gitti. Başını Bot altı yürü git. Sen adamın dibisin. Aşkın sana kötü değil. Oy Icardi. Bum bom bom. Seni seveyim ben. Tamam bakalım, güzel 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 güzel. Güzel. Dynamike ben bu yüzden seviyorum abi. Anlat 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 geldi gönlüme bu. Söyle. Abi ben de hiç kimse oynamıyor ki. Ben de oynasalar var ya. Hmm. Adam fulledi kendini. Abi bu var ya, full senin sayende. Abi ne yapıyorum, benim elim ikidir ultiye çarpıyor ya. Bu oyunda herkes benden korkacak kardeş. Ama öl be harbi öl. Yeter daha gına geldik kanki. Benim kızım oynasana. Lan oynasana salak. Tövbe tövbe. Salak ya, harbi salak. Fena salak. Fenasal. Manna tanna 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 geldi gönlüme. Nat gözlerine bebe oldum. I am perfect. I am a rich than a night. Maka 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 maka. Abi. Tek var ya şu benle şey oynuyor. Abi yapma yapma ne olur.
Neyse. Sıkıntı yok. Artımızı aldık. Bu arada son videoma bakın. Bundan bir önceki videoma. Hile satın aldım yeni. Eğimin full yukarıda gördüğünüz gibi. Hadi Allah'a emanet. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Hatta dur ben bir de şundan oynayacağım. Tamam hadi be, yürü git. Bakın şimdi LeBron James. Bir sayı attı. Abi bu direkt aşkım ne benim ya? Tamam kaburga gitti. LeBron James. Gel reklam. Neyse arkadaşlar boş verin. Allah'a emanet, kendinize dikkat edin. Bay bay.